Bak yine ya.
Of, en sevdiğim oyun. Ne yapıyorduk burada bu arada?
Ateş et.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Uçağa gitti.
Ne güzel.
Lan oğlum.
Bana ateş
Ya amına koyayım karıştı burası ya. Hay amınıza koyayım ya.
Adam kanasla becerip de vuramıyor ha. Beceriksiz gavur.
Lan Emre nasıl yaklaştırıyor lan bunda?
<laughs> Hiç beceremiyor onu da zaten. <laughs>
<laughs>
Ya şu lazeri kullanmayın be adamlar.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus.
Vay orospu!
Orospu oğlu orospular, şerefsiz oğlu şerefsiz.
Emre götü seni. Bak! Bak!
Ya o ne abi, o silah ne ya?
Hadi ben ama.
Ha.
Oo güzel yerdeyim.
Emre, Emre beraber patladık amına koyayım. Oğlum beni ne yapma patlatıyorsunuz lan durmadan?
Oğlum o saklanıyor tepede, siz asıl ona bakın.
Oğlum nasıl ölünüyor Emre?
Geldi yanımıza geldi galiba. Ağlayacak şimdi.
Ha.
<laughs>
Oğlum oyunun amacını
Vın bas gaza işte sana tas kafa.
çözemedik ki amına koyayım.
Ben biliyordum zaten.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Birbirimizi itekleyebiliyoruz mu bu oyunda?
<laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Alo! Oğlum anan amına siken ikisi beraber geliyorlar. Allah çarpsın bir şey oluyor. Allah çarpsın bir şey daha oluyor. <laughs> Amına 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 amına. <laughs>
Ben ben öldüm. Kesin öldüm ya.
Oğlum çok oğlum çok hareketli bu. <laughs> Ya beyler beni şaşırtıyorsunuz bak sikeceğim belanızı ya.
Ben öldüm benim.
Ananı sikeyim çok hızlı bu. Çok hızlı.
Bak.
Oğlum bana atıp durmayın lan sürekli.
Yani nereye giderse oraya. Aha. Ben bayağı yürümeye başladım.
Ya ulan.
Ben bayağı
Oğlum hepsi bana geliyor neredeyse ya.
Oğuz'da da ben de yiyorum ya.
Bu oyun çok gıcık bir oyun ya.
Hasarlı.
Ah be.
Değişik şeyler oluyor.
Aa uçar alacak herhalde. Uçar can al bak, solda can var.
İşte.
Abi ben silah alamıyorum ki amına koyayım. Böyle bir şey olmuyor. Oğlum siktir git, silahım yok. Emre sana bir teklifim var. Siktir git. Oğlum amına koyarım böyle oyunun ya.
Ya bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor.
Anasını siktimin böyle oyun olabilir mi abi? Hayır silah bana yakın silah çıkmıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ben nasıl söylüyorum o arada anlamıyorum. Canı aldım bir de ya. Ben bu oyunu icat edenin anasını sikeyim.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Boşlukta mı vuruyorsun? Allah Allah, bu iş zor.
Lan bu ne?
Hoş geldin
Oğlum vuramıyoruz.
Lan vuramıyor.
Vuramıyoruz ki.
Hoş geldin Arda.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Sikerim böyle oyunu mu olur amına koyayım?
Hoş geldin Arda. Hoş geldin Arda.
Lan ben hiç vuramıyorum.
Hoş geldin Arda.
Hiç vuramadım ya.
Arda abi. Hoş geldin Arda.
Daha hızlı düşüyor çünkü artık.
Ne de ona boşlukta vuracaksın diye. Boşluğun altında vuruyor insanlar.
Boyun nasıldı? Ne yapıyorduk? Tamam.
Lan ne vuruyorsun bana?
Yarrak var değil mi Emre? Yarrak. Yarrak var değil mi? Yarrak var amına koydum. Çünkü yarrak.
Ben
Ben senin karnın ağrıtacağım, sen bekle amına koydum. Ben seni bir yarayacağım şimdi bekle.
kazanacaksınız ha. Emre ben de siz merak etmeyin. Siz toplayın. Hadi bu oyun Oğuz senin kazanmana izin verin.
Sağ ol kardeşim. Oha Emre bana vurdu.
Bak, bak adam duvarla örüldü aramızda çünkü. Bende anahtar yok ki istediğin kadar vur. <laughs> Benim sayemde yendiniz ha.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Nasıl gidiyor lan bu diyordu.
Hayırlı geceler.
Ben ha bak düştüm. Ben de oynayamıyorum ki bu.
Daha bakan başlangıç startta düştü adam amına.
Hayırlı geceler. Bana da tır bindirdi orospular.
Oğlum ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Alttan devam ediyorum galiba artık yapacak bir şey yok.
Abi bu oyun oynanmıyor ya.
Bu item mitem kullan diyor. Bu item kullanma meselesi ne?
Ananı sikem düştüm.
Allah.
Sadece ben bu oyunu oynayamıyorum lan hiç. Şurada takılıyorum.
<laughs> Benden dolayı karıştırdın değil mi Oğuz?
Evet.
Allah Allah. Nasıl olmaz ya?
Eyvah eyvah. Uç, Enes bir git. Emre git.
Ya ne var amına koydum? Buradan atlayacağım ben, başka nereden atlayacağım?
<laughs>
Allah sana da gitti. <laughs>
Ya düştü vallahi. <laughs>
Ah.
Emre sizi karıştırmak geliyor ya.
Lan bir çekil, bir çekil be adam be. Geri zekalı herif.
Emre şerefsizlik yapıyor.
Köpek ya atlıyorum. Ya gerçekten sana. Oğlum bir dahaki oyun var ya, bir dahaki oyun sana odaklanmazsan namussun ben. Tamam mı? Hadi bakalım. Neyse o aradan kendisi sıyrılır bir şeyler yapar. Ne yapıyoruz burada?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.